Migros TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben astroloji uzmanı Hande Kazanova. Kaldığımız yerden devam edelim mi? Edelim. İlk videomuzda Koç burcundan Başak burcuna kadar anlattık. Şimdi Terazi burcundan Balık burcuna kadar burçlar yolculuğumuza devam ediyoruz. Ama başlamadan önce her zaman yaptığım gibi hemen birkaç bir şey söylemek istiyorum. Eğer Migros TV'yi takip etmiyorsanız ve kanalımıza abone olmadıysanız lütfen olunuz, bildirimlerinizi açınız, yorum bırakmayı ihmal etmeyiniz ve sevdiklerinize, etrafınıza lütfen videomuzu tavsiye ediniz. Bir kez daha hoş geldiniz diyelim. Terazi ve yükselen terazilerle yolumuzda ilerleyelim. Evet sevgili teraziler, Temmuz ayı kariyer ve meslek alanlarınızın ön plana çıktığı, kendinizi işinizde gücünüzde göstereceğiniz aylardan bir tanesi. Çalışmıyorsanız, tatile gidiyorsanız eğer bu dönem çok kalabalıklar içerisinde olmak isteyeceksiniz. Aynı zamanda toplumla ilgili konu ve olaylar daha fazla ilginizi çekecek. Aile hayatınızda da daha fazla annenizle ilgili olacaksınız. Temmuz ayı sizin için özel çünkü Temmuz ayında gerçekten koşturmalarınızın arttığını görebilirsiniz. 5 Temmuz'da enerji alanlarınız değişiyor. Önünüzdeki 1,5 ay boyunca enerjinizi, uğraşılarınızı parasal konulara kaydırmaya başlayacaksınız. Borcunuz, ödemeleriniz, aynı zamanda banka ile ilgili işlemleriniz bu dönemde önemli olacak. Ama eğer aciliyeti yoksa, mümkünse bu dönem çok ciddi ve önemli ameliyatlardan kaçınmanız faydalı olabilir. 13 Temmuz'da bir dolunay var. Bu dolunay ev, aile ve yuva alanlarınıza ilginizi çevirecek. İşte bu dönem daha fazla ailenizde oluşacak konu ve olaylarla ilgili olacaksınız. Dolunay zamanı denge kurmak çok önemlidir. Tam kariyerinizin aktif olduğu, kendinizi göz önünde atmak istediğiniz bu dönem ailevi konular, burada oluşacak olaylar sizi biraz frenleyebilir. İşte bu dönem mümkün olduğunca aile hayatınız ve iş hayatınız arasındaki dengeyi iyi kurmaya çalışın. 18 Temmuz'dan sonra iş hayatınızda şahane bir döneme giriyorsunuz. Eğer çalışıyorsanız patronlarınız ve üstlerinizle konuşmak, zam, terfi gibi bir takım ihtiyaçlarınız ya da düşünceleriniz varsa bunları onlara aktarmak ve tabii ki onlardan gereken desteği almak anlamında önemli olacak. 19 Temmuz'dan sonraki dönem sosyal çevrenizin hareketleneceği bir dönem ama 28 Temmuz'daki yeni ay çevre değişimlerine açık bir yeni ay olacak. Bir yerden bir yere taşınmak, çevrenizi değiştirmek, farklı bir kulübe, derneğe üye olmak istiyorsanız 28 Temmuz'daki yeni ayı hayatınızda kullanabilirsiniz. Güzel bir ay diliyorum.
Temmuz ayı seyahatlerin bolca olduğu, tatil planlarının devreye girdiği, aynı zamanda hayata dair vermeniz gereken önemli kararlarla dolu olacak sevgili akrep ve yükselen akrepler. Evet, hemen 5 Temmuz'da enerji alanınız değişiyor. Bir kere önünüzdeki 1,5 ay boyunca ikili ilişkiler ve özel hayatınızda enerjinizi harcayacaksınız. Sevdiğiniz insanla bu dönem bazı noktalarda inatlaşmalar, birbirinizi kırmalar devreye girebilir. İçinizde bazı konuları biriktirdiğinizi fark edebilirsiniz ve bu biriktirdiklerinizi karşı tarafa lütfen doğru bir şekilde göstermeyi ihmal etmeyin. Yoksa ilişkiler çorbaya dönebilir. Her türlü ilişkiden bahsediyorum elbette ki. Sadece özel hayatımızdan bahsetmiyorum. Anne babamızla kurduğumuz ilişki, çevremizle ilişki, çocuğumuzla ilişki, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ortaklı işlerimiz varsa enerjimizi daha fazla bu alanlara döndüreceğiniz de bir dönem olabilir. 13 Temmuz'da oluşacak dolunay yakın çevre alanlarınızda gerçekleşecek. Yakın çevrenizdeki insanlarla çok ilgili olacaksınız bu dolunay zamanı. Aynı zamanda akrabalar, kardeşler, komşular, yakın çevrenizde kim varsa onların hayatında vermesi gereken önemli kararlar devreye girebilir. Satış, reklam, tanıtım, pazarlama alanında çalışıyorsanız, sosyal medya alanında çalışıyorsanız, ulaşım, eğitim alanında çalışıyorsanız yine bu dolunay hassas bazı kararların karşınıza geldiğini göreceksiniz. 18 Temmuz'dan sonraki dönem tamamen tatile gitme, keyifle diğer insanlarla bir arada olmanın dönemi. Ama 28 Temmuz'a kadar tatile gidecekseniz, bir yerlerde bulunacaksanız işlerinizi tamamlayın. Çünkü 28 Temmuz'daki yeni ay kariyer ve meslek alanınızda önemli adımların devreye gireceği bir yeni ay olacak. Önümüzdeki 15 gün boyunca Ağustos ayına da sarkan bu dönemde kariyerinizle ilgili konularda önemli kararlar alacaksınız. Güzel bir ay diliyorum. Temmuz ayı parayla ilgili konuların hayatınızın merkezinde olacağı bir ay olacak sevgili yay ve yükselen yaylar. Ama diğer taraftan eğlenceli konu ve olaylar da yok değil, merak etmeyin. Hemen Temmuz başında 5 Temmuz'da enerji alanınız değişecek. Bir kere sağlıkla ilgili konularla ilgili olmak durumunda kalacaksınız ve işinize daha fazla kendinizi kaptırabilirsiniz. Bu tabii ki işi yaparsınız yapmazsınız hiç önemli değil. Gündelik hayatınızdan bahsediyorum. Hani günlük hayatımızda yaptığımız işlerimiz vardır ya, sabah kalkarız, işte bir yere gitmemiz gerekiyordur, oradan bir şey almamız gerekiyordur. Bu tür işlerden bahsediyorum. Yani angarya işlerden açıkçası. Bunlarla ilgili alanda mücadelenizin de arttığı bir dönem olacak. Eğer iş yapıyorsanız çalışma arkadaşlarınızla olan bağlantılarınıza dikkat edin. İçinize biriktirdikleriniz hiç olmadık yerlerde onlara karşı patlayabilir. Önünüzdeki 1,5 ay boyunca böyle bir etki söz konusu. 13 Temmuz'da bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay cebinize giren parayla bağlantılı olacak sevgili yaylar.
Uzun zamandır bazı uğraşılarınız varsa, parayla ilgili konularda sıkıntı ve problemlerinizi bir şekilde yoluna sokmaya çalışıyorsanız, işte beklediğiniz bir paranın gelmesiyle beraber 13 Temmuz'daki dolunayla cebinize bir para girecek ve bu para sizi mutlu edebilir. 18 Temmuz'dan sonraki dönem aynı zamanda böyle daha spiritüel konulara, ruhsal konulara kendinizi vereceğiniz, ketum olmaktan mutluluk duyacağınız, eğer ameliyat olacaksanız ameliyatlarınızın çok rahat geçeceği, aynı zamanda kendinizi de iyi hissedeceğiniz bir dönem olacak. 19 Temmuz'dan sonrası seyahatleri hızlandırıyor, gelecek planlarınızı hızlandırıyor ve 28 Temmuz'da oluşacak yeni ay ile beraber gelecek planları, ticari faaliyetler, hukuki işlemler, aynı zamanda yurt dışı bağlantılı konularda önemli girişimleriniz varsa bu girişimlerinizi hızlandırabilirsiniz. Güzel bir ay diliyorum sevgili yaylar. İkili ilişkiler ve özel hayatınızın detaylarıyla Temmuz ayına giriş yapıyorsunuz sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Sevdiğiniz insana göre vereceğiniz kararlar önemli olacak. Onunla bir arada olmak isteyeceksiniz. İkili ilişkilere önem vereceksiniz. Başka insanların fikir ve düşünceleri de önemli olacak hayatınızda. Aynı zamanda ortakla atılacak bir takım adımlar varsa bu adımların da devreye girdiğini görmeniz söz konusu olabilir. 5 Temmuz'da enerji alanlarınız değişiyor. Enerjinizi aşka, keyfe, mutluluğa ya da varsa çocuğunuza harcamaya başlıyorsunuz. Ama bu alanda Mars'ın hareket ediyor olması zaman zaman öfke patlamalarını da karşınıza getirebilir. Az önce saydığım kişilere, aşkınıza, çocuğunuza, sevdiğiniz insanlara ya da size keyif veren insanlara zaman zaman içinizdeki biriktirdiklerinizi kusma potansiyeliniz de olabilir. Bu etkiye dikkat edin. Ama diğer taraftan size keyif veren konu ve olaylarla ilgili olacak, hobilerinize daha fazla vakit ayıracak, aşk hayatınızın iyice görünür olduğunu fark edeceksiniz. 13 Temmuz'daki Dolunay'la beraber ilişkiye dair verilecek önemli kararlar devreye girebilir. Kendi hayatınız için de önemli kararlar alabilirsiniz. Mesela sağlığınızla ilgili verilmesi gereken önemli bir karar, yine aynı zamanda sağlıkla ilgili konu ve olayların iyice görünür olması ya da o gelecek planlarınızı hareketlendirme gibi etkiler bu dolunayın konusu olacak. 18 Temmuz'dan sonraki dönem ilişkileri toparlamak anlamında çok şanslı bir dönem. 19 Temmuz'dan sonraki süreç ise parayla ilgili konulara kendinizi kaptıracaksınız. Önemli girişimler, para konuşmaları, aynı zamanda beklediğiniz yerden para gelmesi gibi etkiler devreye girebilir. 28 Temmuz'daki yeni ay ile beraber para ile ilgili alanda yapmanız gerekenleri hareketlendirebilir. Bu kararlarınızı devreye koyabilirsiniz. Güzel bir ay diliyorum sevgili oğlaklar.
Gündelik hayatın ritmi, iş konuları ve sağlıkla ilgili alanlar. İşte bu alanların aktif olduğu bir ay başlıyor sevgili kova ve yükselen kovalar. Herkes biraz eğlenirken, herkes biraz gezerken siz hala bayram öncesi işlerinizi oturtmaya çalışıyorsunuz gibi görünüyor. Ama bir yandan da bu koşturmalar, merak etmeyin, size iyi gelecek. 5 Temmuz'da Mars'ın burç değiştirmesiyle beraber enerjinizi, uğraşılarınızı daha fazla ailevi konulara harcayacaksınız. Evinizde yapılması gereken önemli işler varsa bu işlerinizi hareketlendirebilirsiniz. Ama zaman zaman burada çıkacak ufak tefek sıkıntıları kendinize çok fazla dert etmemeniz gerekiyor. 13 Temmuz'da bir dolunay var. Bu dolunay bir olayın iç yüzünü ortaya çıkartabilir. Önemli durumlarla karşılaşabilirsiniz ve sizin dışınızda gelişecek bu olaylara karşı endişe düzeyiniz yüksek olabilir. Hayatın akışına kendinizi bırakmayı ihmal etmeyin. İş hayatınız ve ruhsal sağlığınız arasındaki dengeyi bu dönemde lütfen iyi koruyun. Beklenmedik olaylar oluştuğunda sakin olmaya özen gösterin. Çünkü bu dolunayda etkilenecek olan burçların başında siz geliyorsunuz. 18 Temmuz'dan sonra daha fazla sağlığınızı önemseyeceğiniz, yemeğe içmeye kendinizi biraz fazla kaptıracağınız bir dönem. 19 Temmuz'dan sonraki dönemse ikili ilişkiler ve özel hayatınızdaki konuşma ve görüşmeler hızlanacak. Ortaklı işlerinizi devreye sokabilirsiniz ve 28 Temmuz'daki yeni ay ile beraber ilişkilere dair verilecek önemli kararlar, özel hayatınıza dair vermeniz gereken önemli kararlar devrede olacak. Güzel bir ay diliyorum sevgili kovalar. Aşk hayatınıza keyfe, mutluluğa yer vereceğiniz Temmuz ayı başlıyor sevgili balık ve yükselen balıklar. Gerçekten bu ay kendinizi çok şanslı, mutlu, iyimser görebilirsiniz ve uzun zamandan sonra hak ettiğiniz o rahatlığı ve keyfi bu ay yaşayabilirsiniz. 5 Temmuz'da enerji alanımız değişecek. Sizin de enerji alanınız yakın çevre konularınıza kayacak. Akrabalar, kardeşler, kuzenler ya da yakın çevrenizde kim varsa çok yakın arkadaşlar, enerjinizi daha çok onlara harcayacaksınız. Zaman zaman inatlaşmalar, zaman zaman kavgalar devreye girebilir ama hiç önemli değil. En azından içinizde olayları çok fazla biriktirmeyin. Tepki verirken çok büyük tepkiler vermemeye özen gösterin ve pasif agresif davranışlardan mümkün olduğunca kaçının. 13 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sosyal çevre alanlarınızı hareketlendirecek. Arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde hassaslıklar gündeme gelebilir ya da bir organizasyon ya da bir daveti organize edecek, orayı yapılandıracaksanız işte bu dolunayla beraber bu konularda bazı hassaslıklar yaşama ihtimaliniz de var. İşten elde edilen gelirleriniz de önemli olacak bu dolunay zamanı.
18 Temmuz'da Venüs'ün Yengeç Burcu'na geçmesiyle beraber aşk, keyif, mutluluk, yine çocuklarla ilgili konular fazlasıyla sizi mutlu edebilir. Ama hemen akabinde 19 Temmuz'dan sonraki dönem biraz daha gündelik hayatın ritminde işe güce koyulacağınız da bir dönem olarak karşınıza gelecek. 28 Temmuz'daki yeni ay ile beraber iş hayatınız, aynı zamanda çalışma koşullarınız ve tabii ki sağlığınızla ilgili konularda 15 gün boyunca önemli kararlar alabilirsiniz. İş mi değiştireceksiniz? Yeni bir projeye mi başlayacaksınız? İşinizle ilgili sıkıntınız mı var ve bunu dile mi getirmek istiyorsunuz? İşte bütün bunları konuşabileceğiniz, bütün bunlarla ilgili adımlarınızı atacağınız bir yeni ay sizi bekliyor olacak. Sağlığınıza da gereken özeni göstermeyi unutmayın. Güzel bir ay diliyorum sevgili balıklar. Evet arkadaşlar, terazi burcundan balık burcuna kadar bütün burçları Temmuz ayında ele almaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Migros TV'ye abone olmadıysanız lütfen abone olun. Böylelikle bizleri de çok mutlu edin. Yeni bir ayda yeniden karşınızda olmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.